Başlayamıyorduk. Evet, herkese merhaba. Ben Can. Şu anda benim çalıştığım mindbodyact stüdyodayız. Yani Basi Pilates'teyiz. Çok değerli bir spor uzmanıyla sizi tanıştıracağım. Aynı zamanda benim yakın arkadaşım. Benim gibi, yani kendisi daha da spor manyağı, spor delisi diyebilirim. Spor tutkunu, daha kibar anlatmak gerekirse. Selda Yıldırım'la sizi tanıştırmak istiyorum. Biraz Selda kendinden bahsetsin, sonra ben de aralarda ona ekleyeceğim. Evet Selda, önce Bodrum'dan önce, bu arada 10 küsür senedir Bodrum'da yaşıyor, 12 senedir.
12.
O da İstanbul'dan göç edenlerden, o konuya birazdan gireceğiz. Öncelikle Selda'nın spor geçmişiyle ilgili başlayalım. Evet Selda, anlat bakalım. Besyo'dan başla veya öncesinden.
Besyo'dan başlayayım. Yani öncesinde bir basketbol geçmişim oldu zaten. İstanbul'da bir takımda oynuyordum. Daha sonra işte beden eğitimi bölümünü kazandım.
Hı hı.
Spor yöneticiliği. Zor oldu girmem. Çünkü işte dershaneler, özel hocalar, işte puanım çok iyi filan. Aile beklemiyor.
Aile Besyo istiyor muydu?
Besyo'su <laughs> hiçbir şekilde.
Benim ailem Besyo istemediği için ben önce mimarlık okudum.
Hiçbir şekilde.
7-8 sene mimarlık yaptım ve daha sonra eğitimler alarak eğitmen oldum.
Yok.
O şanslı.
Ben o savaşı ben önce verdim.
Hı hı.
Hiç sonraya bırakmadım. Gittim tabii ki. İşte 4 yıl Sakarya Üniversitesi'nde okudum. Orada kano yaptım.
Hı hı.
Yaklaşık 2 yıl boyunca yarıştım. Daha sonra tekrar İstanbul'a döndüm. Ailemin yanına bir fitness merkezinde işe başladım. Gayet iyi gidiyordu aslında ama işte Bodrum'a tatile gelip gidiyordum zaten. Bodrum'u çok seviyordum.
Hepimiz gibi, herkes gibi.
Aynen öyle. Sonra işte bir şekilde Bodrum'a geldim. Bodrum'da yaşamaya başladım. Daha sonra aynen öyle 12 yıl oldu.
12 sene oldu yani. <laughs> Şimdi genelde
Öncesi sanki yok gibi. Çok enteresan.
benim burada yaşayan, çalışan arkadaşlarım maksimum 5-6 senedir burada. 12 sene nasıl bir sene? Yani 12 sene önce Bodrum'da her yer dutluk muydu, neydi?
Çok hızlı geçti.
Spor salonu var mıydı?
Çok çok anlatacağım, anlatacağım. Çok efsane.
Ona geleceğiz Bodrum'a. Ben ki 20 yıldır spor yaparım. Gerçekten spor tutkunuyumdur. Yani kaba tabirle spor delisiyimdir. Mesleğimi değiştirdim. Mimarlıktan spora geçtim.
Ben Selda gibisini görmedim. Selda ile birlikte antrenman yaptığımda gerçekten hani ertesi gün bizim üyeler gibi oluyorum.
Var var. Var var. Benim çok.
Yürüyemiyorum, titriyorum filan. Selda bu arada çok mütevazi bir şekilde anlattı ama bildiğim kadarıyla fitness yarışmalarına da katıldı ve şampiyonlukları da var diye biliyorum. Fitness'ı bıraktı ve birkaç senedir daha çok crossfit yapıyor. Ondan da bize biraz bahsetsin. Spor da biliyorsunuz kendi içinde farklı dallara ayrılıyor.
Evet, ondan bahsetmek istiyorum.
Yani ne yapıyorsun dediğinde işte tenis oynayanı, pilatesçisi, fitness yapanı, farklı farklı biliyorsunuz dalları var. Evet, biraz kendi geçmişinden bahset.
Yani şöyle, aslında fitness eğitmenliğiyle başladım. Eğitimlerimi de öyle aldım. Fakat daha sonra pilatesle tanıştım. Önce işte bir ekolden aldım. Daha sonra başka bir ekolden, Basi'den aldım.
Hı hı.
Aslında pilates dersleri veriyorum. Normalde kesinlikle hani fitness vesaire o tarz dersler vermiyorum. Bodrum'a geldim. İstanbul'da da aslında çok böyle destekçilerim vardı ya, senin yarışman lazım, işte fiziğin buna çok müsait.
Gerçekten anatomisi inanın, yani tam spor için yaratılmış diyebilirim.
Ondan sonra. Evet.
Gerçekten öyle. Antrenman yaparken göreceksiniz birazdan zaten.
Ya ben de hani o konuda mütevazi olamayacağım. Seviyorum, genetiğimi beğeniyorum. Ama ya o kafada değilim ya yaşım ona uygun değil. Reddettim. Sonra Bodrum'a yerleşince burada ortam daha uygun. Karmaşık bir hayat yok.
Vakit çok fazla kalıyor.
Evet, vakit fazla, kendine ayırabileceğin, işte beslenmene ayırabileceğin süre var. Antrenman yapabilirsin, temiz bir hava var. İnsan daha enerjik oluyor filan. Hedeflerine daha çabuk ulaştırıyor aslında.
Kesinlikle. Yani sabah uyandığınızda, ben buraya ilk yerleştiğimde, bu arada bunu Bodrum'la ilgili söyleyeceğim. Abi gece daha yeni yerleştim. Uyuyamıyorum. Adaptasyon sorunum oluyor. Dışarıda işte bir şeyler yapıyorum. Eve geç geliyorum. 2'de yatıyorum. 3'te yatıyorum. Sabah bir bakıyorum zımba gibi kalkıyorum. Saat 6. 6:30. Ya ben niye uyuyamıyorum falan. Bana dediler ki ilk geldiğinde temiz havadan dolayı vücudun zaten dinlenmesini, yenilenmesini yapıyor. Belli bir süre sonra buna da alışacaksın.
Ya burada günde 5-6 program bile yapabilirsin.
Evet.
Hem enerjin var hem her yer birbirine yakın, ulaşım daha basit vesaire.
Nispeten daha az trafik var İstanbul'a göre.
Aynen öyle. Yani daha stressiz. O yüzden de 5-6 program bile yapabilirsin. Ama tabii biz seninle sıcak havalarda <laughs> yapabiliyoruz. Üşümekten nefret edenlerden.
Kışın da sertti. Ya mesela örnek veriyorum, ben çalışıyorum ya, iş aramda gidip bir çekimi rahatlıkla yapıp alakasız bir yerde yapıp gelebiliyorum. Ben her yeri daha hiç geç kaldığım bir yer olmadı burada. Hiçbir zaman durmazsınız.
Çantana bikinini, mayonu atıp arada bir denize girip çıkıp da yapabiliyorsun filan.
Ben ona Bodrum kiti diyorum. Bodrum kiti. Küçük bir çantam bagajda her zaman var. İçinde şort, terlik ve havlu, peştemal. Hemen tık gördüğümüz denizde durup girip çıkarıyorum.
Aynen. Yani işte Dolayısıyla bir şekilde başladım, fitness yapmaya başladım ama tabii ki yine pilates dersleri veriyorum.
Tamam. Yarışmalar.
İlk 3. oldum ilk yarışımda, sonra 2. oldum, sonra Türkiye şampiyonu oldum.
Ne bunlar peki? Ne yarışı?
Body fitness kategorisinde.
Hı hı.
Sonra tekrar bir birincilik aldım. İşte bir dünya şampiyonasına, bir Avrupa şampiyonasına katıldım. Milli takıma girdim yani. Fakat daha sonra CrossFit'le tanışınca o çok uzun bir macera. Oraya hiç girmek istemiyorum. Orada koçuma girmem lazım, onları anlatmam lazım. Başladım. Çok enteresan yani fitness yaparken de her zaman aktif yapardım. Yani böyle bir makineye bağlı olup çalışmazdım. Yine aerobik, anaerobik karıştırırdım. Ama CrossFit'e başladığımda böyle sporcu olduğumu hissetmeye başladım desem çok mu kötü bir şey söylemiş olurum, çok eleştiri alırım bilmiyorum. Diyet, beslenme şekli yaptım.
Yarışma süreçleri.
Aynen öyle. Bunu yıllarca yaptım. Çok saygı duyuyorum. Hatta yemiyor yani bir daha yapmak.
Hı hı.
O kadar zor buluyorum. Ama neden bilmiyorum öyle bir şeye girdim. Yani daha aktif hissediyorum kendimi. Daha bir şeyleri başarabildiğimi hissediyorum. İşte bir ağırlığı oradan alıp oraya koymak. Böyle daha ruhum ve fiziğim sanki birbirine daha match oldu bir anda.
Gündelik hayata. Çünkü zaten sporun iki bileşeni var. Aslında kas kuvveti ve kardiyovasküler kuvvet.
Aynen.
CrossFit'te her ikisini de yoğun bir şekilde kullanıyorsunuz ve Selda da yoğun yaşayan bir arkadaş her şeyi.
Bir de her zaman evet. Evet. Aynen. Evet.
Sporu yani.
Ya evet, ve abartıyı seviyorum ama şeyi seviyorum yani o güç, performans, onu çok seviyorum.
<laughs>
Ruhsal olarak da böyle hırslı bir insanım. Onlar çok match oldu yani o yüzden çok sevdim ve herhalde ömrümün sonuna kadar yapabileceğim bir spor diyebilirim.
Süper. O zaman şimdi biraz sporla ilgilenmeyen izleyicilerimiz olabilir. Daha fazla onları sıkmayalım ve şimdi ikinci partide Bodrum'a dönelim.
Bodrum'a mı dönelim? Bence de.
Üçüncü partide de Selda Hanım'ın antrenmanını biraz yakından inceleyeceğiz.
Bodrum. Bodrum aşıkları.
Evet, bizi Selda ile tanıştıran tabii ki spor oldu ama aslında benim Bodrum'a taşınmam oldu. Bodrum oldu. Ben Bodrum'a ilk taşındığımda işte o hafta böyle bir salonun varlığından haberim oldu. Onlarla görüşmek istedim. Buranın en eski ve en iyi stüdyolarından biriydi. Şu anda Bodrum'da yaklaşık 600'e yakın pilates stüdyosu var.
Bayağı.
Resmi kayıtlı. Bir o kadar da muhtemelen kayıtsız vardır. Hani Bodrum diyorlar ya kışın ora emekli yeri ya falan filan. Ben sadece gülüyorum yani böyle hani ya burada bir yaşam var yani.
Yok. Burada inanılmaz hızlı.
Burası bir İstanbul Anadolu yakası gibi yaşıyor. Caddebostan, Erenköy gibi.
İstanbul daha yavaş.
İstanbul daha yavaş olabilir gerçekten. Biz bu sene yaşayamadık. Biz adapte olamadık hatta yani. Geçtiğimiz sene biz de daha hızlıydık filan ama bu sene işlerimizin yoğunluğundan gerçekten bir yorgunluk yaşadık.
Biz yaşlandık diyoruz. <laughs> Bodrum'a ayak uyduramıyoruz.
Evet, Bodrum'dan genel olarak memnun musun?
Çok.
Sen böyle bazen daralıyor musun? Dönmeyi düşünüyor musun? Alıştın mı? Bunları sana sormak istiyorum.
Tamam, şimdi bu videoyu izleyince ailem bir gıcık olacak. Yani 12 yıl oldu geleli. Ben geldiğim zaman burada gerçekten 3 tane falan spor yapılacak yer vardı. Kesinlikle yoktu. Bir işte otelde, bir fitness salonunda işe başladım.
Üye bile yoktur o zaman kışın.
Şöyle söyleyeyim, tabii tabii şöyle söyleyeyim. Tabiri caizse Bodrum'da spor yapanların hepsine bir kere ders vermişliğim vardır. Çünkü eğitmen yok, spor salonu yok. Bir tane stüdyo var, çok ünlü, herkes oraya geliyor filan.
Nüfus az o zaman, muhtemelen 200-300 bin nüfus vardı herhalde o zaman.
Aynen öyle ama önceden daha sezonluk spor yapılıyordu. Belki şimdi yerleşimden kaynaklanıyor ya da spora bakış açısı artık çok değişti. Yaz kış ortalama artık hep iş var.
Hı hı.
Yani o zamanlar daha sezon gibiydi.
Hatta şunu da söylüyorum. Yani bizim işimiz yazın okullar kapandığında bir tık düşüyor. Çünkü bize gelen üyeler burada yaşayan insanlar ve yaşayan insanların çoğu da işte yani çalışan, işte çocukları olan falan.
Hı hı. İş yerleri var, yazlık yerleri var.
Burada da okullar kapanınca millet gidiyor. Yani yazlıkları falan olan insanlar var. Sonra tabii ki yaza doğru farklı bir yoğunluğumuz oluyor. Farklı bir sirkülasyon geliyor. İstanbul'dan, oradan, buradan, yurt dışından yabancı üyemiz çok oluyor. Ama kendi üyelerimiz, hani o sabit gelen, bütün yıla yayılıp gelen insanlar genelde okullar kapandıktan sonra bir kayboluyorlar. İstanbul'da yaşayanlar nasıl Bodrum'a gider yazın? Bodrum'dakiler de başka yerlere gidiyorlar. Daha sakin ve daha serin yerleri tercih ediyorlar.
Aynen.
O yüzden bizim işlerimiz böyle bir tık iniyor okullar kapandığında. Sonra bir tekrar tabii yükseliyor turistler, işte tatilciler geldiğinde.
Ama şimdi ortalama artık hep aynı civarda gidiyor.
Ortalama hep böyle gidiyor tabii. Bazen pik yapıyoruz.
Aynen.
Genelde yaz öncesi ve yaz sonrası bizde kilo verme modunda öyle bir doğru bilinen yanlış vardır böyle. Hemen 2 ayda sporumu yapayım da yaza fit gireyim. Ya da yazın yedim yedim hemen bir sporla ben bunu yapayım, eriteyim falan diye.
Tabii tabii tabii.
Biz de tabii ben de kilo vermek için gelenleri biz almıyoruz.
Ben hiç uğraşmıyorum. Ben yapamam diyorum. <laughs> Ben yapamıyorum diyorum. Ben o değilim.
Çünkü spor kilo verdirmez. Gerçekten öyle.
Ya o yok diyorum.
Beslenme. Neyse yine Bodrum'a geri dönelim.
Evet.
<laughs>
Neyse. İşte ilk 1-2 yıl tabii arkadaş çevrem de çok yok ama 23 yaşındayım.
Hı hı. Yaşın kaçtı geldiğinde? 23 yaşında İstanbul'dan Bodrum'a göç ediyor 12 sene önce.
Tabii yaşım da küçük. Yaşım da çok küçük. Aile yok. Kendi ayaklarımın üzerinde durmaya çalışıyorum bir şekilde. 2 yıl çok zorlandım. İstanbul'a geri dönmek çok istedim. Çok depresif anlarım oldu. Çok özlediğim zamanlar oldu arkadaşlarıma. Ama çok enteresan buranın böyle o doğası, o dinginliği ama aynı zamanda eğlenmek istediğinde her şey çabuk ulaşılabilir olması.
Sosyalliği, eğlencesi.
Bir de herhalde ben çok seviyorum da böyle doğayı.
Hı hı.
Tuttu beni. Hani bir de hırslıyım. Şimdi tartışıp gelmişim.
Hı hı. Geri dönemezsin.
Geri dönemem.
<laughs>
Kendime <laughs> yediremem hayatta. Burnumu kesinlikle yere düşürmemem lazım. Yapmam lazım yani. İnatçılığım var. 2 yıldan sonra inanılmaz bir bağımlılık haline dönüştü. Gerçekten İstanbul'a ailem olmasa, arkadaşlarım olmasa gitmek istemiyorum. Gittiğimde 2 günden fazla kalamıyorum.
Beni çok boğuyor. Aslında iş yükün daha fazla burada.
Hı hı.
Daha fazla kazanmak zorundasın. Çünkü burası biraz daha pahalı bir yer. Ama ona rağmen çok daha az yoruluyorsun. Bu çok değişik bir şey.
O çok değişik bir şey. Ondan da bahsedeceğim. Peki 12 sene önce geldiğinde buranın dinginliğini seviyorum dedin. O dinginlik hala var mı?
Şöyle, dinginlik hala var aslında ama yine yazları aynı performansta gidiyordu. Yani
Dinginlik burada aslında insanların biraz içinde var. Yani hayat, ay mesela dün İstanbul'dan mesela bir çift arkadaşımız geldi burada bir işle ilgili toplantı için.
evet, aynen öyle. Karmaşa yok.
Onları işte o araziye doğru götürüyordum. Trafiği gördüler. Bu ne ya dediler, bu mevsimde burada böyle bir trafik mi olur? Yani millet buraya sakin diye geliyor. 10-12 sene önce Selda gibi sakinlik kafasıyla Bodrum'a yerleşen insanlar son 2-3 senedir, hatta 4 senedir buradan farklı bölgelere artık göç ediyorlar, gidiyorlar. Yanlış mıyım?
Ben çok doğru ama ben dinginlikten yanlış kastettim. Ben sessizliği seven biri değilim. Ben çok sosyal bir insanım.
Hı hı.
Sen de biliyorsun yani sürekli konuşalım, gülelim, eğlenelim.
Hı hı.
Oturmayı sevmeyen biriyim.
Evet.
Ama dinginlikten kastım o değil. Yani böyle o telaş yok. Ben ilk geldiğimde bazı şeyler için acele ettiğimde şey demişlerdi bana. Acelen varsa Bodrum'da ne işin var?
Yani evet, bana da bu kadar çalışılmaz, Bodrum'da bir tık daha sakin yaşıyor insanlar demişti.
Sonra
Biz buraya aslında biraz İstanbul'u taşıdığımız için, buraya biraz hızlandırdığımız için bizi sevmiyorlar yeni gelen şehirden taşınanları.
evet. Evet.
Çünkü biz tabii İstanbul'dan geldik. Hep böyle bir hırsımız var, bir telaşemiz, bir koşturmacamız. Burada insanlar o kadar rahat yaşıyormuş ki hani zaten herkesin burada bir şekilde malı mülkü var. Deniz kenarında arsası var köylülerin, tepede bilmem nesi var. Ama biz buraya sonuçta hani çalışmaya, bir yandan kariyerimizde de ilerlemeye, bir yandan para kazanmaya yani geldik. Normal İstanbul'da ne yapıyorsak onu yapıyoruz.
Ama şunu ben yapıyorum. Mesela ben yine randevularıma zamanında gidiyorum. Her şeyimi zamanında yapıyorum.
Hı hı.
Ama değişik bir şekilde geç gitsem de o bir dünya meselesi haline dönüşmeyecek. Ondan eminim.
Evet.
O yüzden onun bir rahatlığı oluyor. İşte burada stres ortadan kalkıyor.
Rahatlığı var.
Anladın mı?
Yani mesela burada ustalar bile zaman vermiyorlar abi.
Evet.
Hani evde elektrikte bir şey oldu. Gelirim bu hafta diyor. Ha bu hafta gelirim diyor.
Alışıyorsun. Alıştın mı? Ben alıştım.
Alıştım çünkü ben de artık buna alıştım.
Alıştım.
Biriyle görüşeceğim. Eskiden İstanbul'da olsa işte cuma akşamı saat 20.30'da şuradayım falan. Adam 20.25'te giderim, o 20.27'de gelir, 30'da gelmezsem 32'de arar falan, hani öyleydi. Burada hani akşam 7 civarı görüşürüz diyorum. 9'da görüşüyoruz mesela ama görüşüyoruz yani ve mutlu görüşüyoruz.
Aynen öyle. Herkes birbirini tanıyor. Bu güzel bir şey.
Evet.
Sokağa çıktığın zaman bir kere ben hiçbir zaman kafam önünde eğik burada yürüdüğümü hatırlamıyorum. Bakkala selam veriyorum, yolda geçene selam veriyorum.
Tanımadığına selam veriyorsun, tanımadığında sana selam veriyor.
Her gün karşılaşıyorum o insanla. İster istemez belli bir zaman sonra nasıl keyifler falan demeye başlıyoruz.
Evet. Komşuculuk diye bir şey var.
Aynen öyle.
Mesela İstanbul'da ben komşumu tanımam. Bir şekilde yanımdakini tanırım. Hepimiz işe gidiyoruz, asansöre biniyoruz. Ben İstanbul'da asansörde birine günaydın dedim diye kadın böyle baktı bana.
Günaydın dedi, kendimi kötü hissettim. Burada selam vermediğin kişi sana böyle kötü kötü bakıyor. Niye hani günaydın demiyorum, neden merhaba demiyorum diye. Güveniyor insanlar. Tereddüt yok. Yolda birini böyle çevirdiğiniz, atıyorum ben Selda'yı tanımayayım, yürüyor. Ben Selda'ya diyeyim ki Selda merhaba, işte ya ayakkabını nereden aldın, çok güzelmiş diyeyim. Hani oturup anlatır bana tanımadığı birine. Çünkü diyor ki ha bu da Bodrum'da yaşıyor, ben de Bodrum'da yaşıyorum. Demek ki kötü insanlar olamayız.
Aynen.
Yani çünkü kötülük yapsak anında gideriz buradan. Cezamızı çekeriz bir şekilde bir suç işlesek. Çünkü böyle kaçma şansın yok. Ya da birine bir kötülük, bir yanlışlık, bir terslik yaparsan da direkt adın çıkıyor Bodrum'da.
Evet.
O yüzden düzgün ve doğru, hem işinde hem sosyal hayatında düzgün biri olmak zorundasın.
Evet.
Ki artık zaten sosyal medyası bilmem nesi.
Kesinlikle öyle. Ya öyle de olunca zaten bir işin düşüyor. İşte bir ev arayacaksın, bir şey arayacaksın.
Hı hı.
Bir telefon açıyorsun, bir saat içinde böyle 10 kişi falan yardımcı oluyor.
Herkes yardımcı, imece usulü sana yardımcı oluyor insanlar yani.
Aynen öyle yapılıyor yani.
Bir de bizim gibi şehirden göç etmiş insanlar. Sanki biz burada dünyanın öbür ucundayız, gurbetteyiz. Böyle gurbetçi gibi yardım ediyoruz birbirimize.
Daha evet.
İşte senin kaç sene oldu filan, ha benim 5 sene, ben senden kıdemliyim. Bak şimdi şunu yaşayacaksın filan diye herkes böyle birbirine fikirler veriyor.
İlk yıl kışın bir gün evden çıktım. Bir tane çanta yaptım. Otobüs durağına gittim. Otobüs durağında yaklaşık 1-2 saat ağladım. Bayağı bir ağladım. Geri dönmek istiyorum. Nefret ediyorum.
İlk geldiğin zamanlarda mı?
Evet, ilk kışımdan senin gibi bahsediyorum.
Ha. Benim ikinci kışımdı bu kış mesela hani.
Ondan sonra ikincisi de öyleydi.
Hı hı.
Yani ben ikinci kışımda bir döndüm.
Ha ben ilk kış çok mutluydum bu arada.
Bir döndüm.
Cennet filan hani böyle.
Bir döndüm ben 2-3 hafta geri döndüm.
Hmm.
Dönüş bile yaptım yani. İşimden ayrıldım filan.
Ama sonra gittin ve yapamadın, geri geldin.
Tabii sonra bir daha geldim.
Ha öyle de oluyormuş.
Aynen öyle.
Buraya geliyor adam. İşte yazı geçiriyor, o mükemmel. Sarı yaz geliyor yaz sonrası. Bodrum'un en güzel zamanları işte şu an Nisan falan. Bir de yaz sonu. Yani pastırma sıcakları sarı yaz burada.
Evet.
Sarı yaz bitiyor, hop kış geliyor. Burada da bir kış sert, bir kış daha yumuşak geçermiş. Ben ilk geldiğimde bir yumuşak kışa denk geldiğim için mükemmeldi. Bu kış gibi sert bir geçiyormuş abi.
Bu kış iğrenç geçti.
Adam diyormuş ki dönüyorum lan diyormuş, dönüyormuş. İki hafta sonra, bir ay sonra ne yaptım ben, niye buraya döndüm deyip tekrar Bodrum'a geri dönüyorlarmış. Genelde ikinci gelişleri daha sağlam ve stabil oluyormuş.
Ya bir de çevre daha edinmemiş oluyorsun.
İnsanlar kafasından atıyormuş çünkü.
Daha o şehri tanımıyorsun.
Evet.
Şimdi her gün herkes sürekli program yapıyor.
Tek başınıza kalmanız, evet.
İptal etmekten <laughs> ayaklanma şansın yok.
Ya kalma şansı, ha, o gün senin modun yoktur, tek başına kalmak istersin, kalabilirsin.
Evet.
Ama atıyorum ya, yani geldiniz burada iyi kötü bir mesleğiniz var, iyi kötü bir hobiniz var. Yoksa da burada hobi edinmek de çok kolay. Yani Selda bile sörf, gerçi sporcu. Böyle muhabbet ederken sörf falan öğrenebiliyor.
Selda bile sörf.
Çok iyi. Hatta Yelda onun kod adı sörfte. Toparlayalım bir, kapatalım yavaş yavaş da ve senin antrenmanına başlayalım artık. Biz daha çünkü sabaha kadar konuşuruz. Özetle Bodrum'da olmaktan Selda keyifli, mesleğini seviyor.
Çok. Çok seviyorum. Çok. Hiçbir meslek yapamam. Bazen düşünüyorum oturup ne yapabilirim diyorum. Yok.
O zaman yavaş yavaş antrenmana geçelim.
Evet.
Selda'ya keyifli sohbet için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor.
Evet. Selda'yı daha fazla antrenmanında başında durarak bunaltmayalım.
Evet.
Rahat rahat antrenmanına devam etsin.
Kovuyorum ben genelde ama.
Evet, teşekkür ederiz Selda Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Bize güzel sohbetin, değerli bilgilerin, deneyimlerin için hem Bodrum hem sporla ilgili. O zaman yavaş yavaş videomuzu kapatabiliriz.
Ben ederim. Çok sağ ol. İyi ki tanıdım seni.
Bodrum'a bekliyoruz artık Selda Hanım'la tanışmaya, Selda Hoca'yla.
Evet, antrenman yapmaya herkesi bekliyorum.
El salla. <laughs> Selda ile beraber keyifli bir video çektik. Hem antrenmanına misafir olduk hem de bütün deneyimlerini, geçmişteki Bodrum hikayelerini birlikte dinledik. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. En yakın farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.